Adı KİRAZLI. iki bin yirmi iki yılının yüz birinci tayı. Doğum tarihi yirmi altı Mart iki bin yirmi iki. Babası Odin Han, annesi Raziye. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz otuz dokuz santimetre, göğüs çevresi yüz elli altı santimetre, incik çevresi ise on yedi buçuk santimetredir. Bu tayımız bir yaşında kır dişi tay olup Gelibolu, Fortatek, Tor, Kapadokya, Birmatra, Sarus, Kenan Bey, Feridun Abi, Demre ve Şerife Abla isimli taylarla babadan, Tunç Dağı isimli tayla anadan kardeştir.